Bazı araştırmalar türümüzü aklamaya çalışır ve suçu iklime atarlar. Yine de Homo sapiens'in tamamen suçsuz olduğuna inanmak çok zordur. İklim bahanesini zayıflatan ve atalarımızı Avustralya'nın büyük faunasını bitirmekle suçlayan üç tür kanıt mevcuttur. Öncelikle her ne kadar Avustralya'nın iklimi kırk beş bin yıl önce değiştiyse de bu o kadar da büyük bir değişiklik değildi. Dolayısıyla da yeni iklim koşullarının bu derecede büyük bir yok oluşa yol açmasına mümkün değildir. Günümüzde hemen her şeyi iklim değişikliğiyle açıklamak çok yaygın bir tutumdur. Ancak aslında dünyanın iklimi hiçbir zaman sabit kalmadığı gibi sürekli değişim halindedir. Dolayısıyla da tarihteki her olay bir iklim değişikliğiyle aynı anda gerçekleşmiştir. Gezegenimiz oldukça sık ısınma ve soğuma döngüleri geçirmiştir. Geçtiğimiz bir milyon yıl boyunca ortalama her yüz bin yılda bir buzul çağı yaşandı. Bunların sonuncusu yetmiş beş ila on beş bin yıl önce arasında gerçekleşti ve buzul çağlarında genellikle görüldüğü gibi iki noktada zirve yaptı. Biri yaklaşık yetmiş bin yıl önce, diğeri de yirmi bin yıl. Dev Diprotodon Avustralya'da bir buçuk milyon yıldan önce ortaya çıktı ve daha önce en az on buzul çağını başarıyla atlattı. Ayrıca yetmiş bin yıl önce son buzul çağının ilk zirvesini de atlattı. O halde neden kırk beş bin yıl önce ortadan kayboldu? Eğer diprotodonlar o dönemde ortadan kaybolan tek büyük hayvan olsaydı bu bir rastlantı olurdu elbette. Ama diprotodonla birlikte Avustralya'nın büyük faunasının yüzde doksanından fazlası yok oldu. Elimizdeki kanıtlar dolaylı sayılabilir ama Sapiens'in tesadüfen tam da bütün hayvanlar bir bir ortadan kaybolurken Avustralya'ya vardığını düşünmek çok güç. İkincisi, iklim değişiklikleri kitlesel ölümlere yol açtığında deniz hayvanları da kara hayvanları kadar bu durumdan etkilenir. Buna karşın kırk beş bin yıl önce okyanus faunasında ciddi bir değişiklik görünmüyor. İnsan etkeni, Avustralya'nın kara hayvanlarının yok oluşuna karşılık yakınlardaki okyanusların bundan etkilenmemesini kolayca açıklayabilir. Gelişmekte olan denizciliğe rağmen Homo sapiens hala çok büyük ölçüde karasal bir tehditti.
Üçüncüsü, Avustralya'daki devasa kırıma benzer yok oluşlar. Sonraki bin yıllarda insanlar ne zaman dış dünyanın başka bir bölgesine yerleşse tekrarlandı. Sapiens'in suçu reddedilemez. Örneğin Yeni Zelanda'nın zengin faunası, ilk insanlar adalara ayak bastıktan çok kısa süre sonra oldukça büyük bir ölçüde darbe aldı. Yeni Zelanda'nın ilk sapiens yerleşimcileri olan Maoriler, adalara yaklaşık sekiz yüz yıl önce ulaştı. Birkaç yüzyıl içinde yerel büyük faunanın büyük bölümü, tüm kuş türlerinin yüzde altmışı ile birlikte yok olmuştu. Benzer bir son, Kuzey Buz Denizi'ndeki Wrangel Adası'nın mamut nüfusunu da vurmuştu. Mamutlar, Kuzey Yarımküre'de milyonlarca yıldan beri çoğalmıştı. Ancak Homo sapiens önce Avrasya'ya, sonra da Kuzey Amerika'ya yayıldıkça mamutlar geri çekildi. on bin yıl önce dünyada Wrangel başta olmak üzere birkaç çok uzak ada dışında da tek bir mamut kalmamıştı. Wrangel mamutları birkaç bin yıl daha yaşadı. Sonra insanların adaya ilk ayak bastıkları dört bin yıl önce birden ortadan kayboldular. Eğer Avustralya'daki yok oluş istisnai bir durum olsaydı insanların lehine şüphe ederdik. Fakat tarihsel kayıtlar Homo sapiens'in bir ekolojik seri katil olduğunu gösteriyor. Avustralya'daki yerleşimcilerin elinde sadece taş devri teknolojisi varken nasıl böyle bir ekolojik felakete yol açabildiler? Bunun birbirine çok iyi uyan üç ayrı açıklaması var. Avustralya'daki yok oluşun asıl kurbanları olan büyük hayvanlar yavaş ürerler. Hamilelikleri uzundur. Doğan yavru sayısı azdır ve hamilelikler arasında uzun zaman boşlukları olur. Dolayısıyla insanlar birkaç ayda bir diprotodon öldürse bile bu diprotodon ölümlerinin doğumlardan fazla olmasına yeterdi. Birkaç bin yıl içinde son yalnız kalmış diprotodon da ölür ve türünün tamamı tükenmiş olurdu. Devasa cüsselerine rağmen diprotodon ve Avustralya'nın diğer dev hayvanlarını avlamak muhtemelen pek de zor olmamıştır. Çünkü bu hayvanlar kendilerine saldıran iki ayaklı yaratıklara karşı tamamen hazırlıksızdı. iki milyon yıldır Afrika, Asya'da pek çok insan türü gelişiyor ve evriliyordu. Bu insanlar zamanla avcılık becerilerini geliştirdiler ve yaklaşık dört yüz bin yıl önce artık büyük hayvanları da avlamaya başladılar. Afrika ve Asya'nın büyük hayvanları insanlardan kaçmayı öğrenmişti. Bu yüzden bu avcı Homo sapiens bu kıtalarda ortaya çıktığında bu hayvanlar insana benzer yaratıklardan uzak durmaları gerektiğinin farkındaydı.
Buna karşın Avustralya devlerinin kaçmayı öğrenecek zamanları yoktu. İnsanlar ilk bakışta tehlikeli görünen varlıklar değillerdir. Kıvrak, kaslı vücutları veya uzun sivri dişleri yoktur. Dolayısıyla dünyada yaşamış en büyük keseli hayvan olan Diprotodon bu kırılgan görünümlü maymunu ilk gördüğünde ona bir bakış atarak yaprak çiğnemeye geri döner. Bu hayvanların insana karşı bir korku geliştirmesi gerekiyordu. Ama bunu yapamadan ortadan kalktılar. İkinci açıklamaya göre ise Sapiens Avustralya'ya ulaştığında ateş kullanılan tarım yönteminde uzmanlaşmıştı. Yabancı ve tehditkar bir ortamla karşılaştıklarında geçilmez sık çalılıkların ve ormanların olduğu geniş alanları yakıp yeşillik alanlar açarak hem kendi ihtiyaçlarına daha uygun hem de hayvanları daha kolay çeken bir ortam yaratıyorlardı. Bu yüzden de birkaç bin yıl içinde Avustralya'nın büyük bölümünde ekolojiyi tamamen değiştirdiler. Bu durumu en iyi kanıtlayan olgulardan biri fosilleşmiş bitki kalıntılarıdır. kırk beş bin yıl önce Avustralya'da okaliptüs bitkisi nadir bulunurdu. Fakat Homo sapiens'in gelişi bu tür için altın bir çağ başlattı. Okaliptüsler yangına çok dayanıklı olduğundan diğer ağaçlar ve çalılar yok olurken okaliptüsler geniş alanlara yayıldı. Bitki örtüsündeki bu değişim bitki yiyen hayvanlarda ve otçulları yiyen etçillerde değişikliğe yol açtı. Neredeyse sadece okaliptüs yaprağı yiyen koalalar yeni topraklara doğru keyifle yayıldı. Diğer hayvanların çoğu büyük zorluklar yaşadı. Avustralya'daki çoğu besin zinciri çöktü ve zincirlerdeki en zayıf halkalar yok oluşa sürüklendi. Üçüncü bir açıklama da avcılık ve tarımın hayvanların tükenmesinde önemli rol oynadığını, fakat iklimin rolünü de tamamen göz ardı edemeyeceğimizi öne sürer. kırk beş bin yıl önce Avustralya'yı etkisi altına alan iklim değişiklikleri, ekosistemin dengesini bozarak çok kırılgan hale getirdi. Normal koşullar altında tıpkı daha önce pek çok kez olduğu gibi sistem kendisini yeniden toparlayacaktı. Ancak bu kritik dönemeçte insanların sahneye çıkması zayıf durumdaki ekosistemi uçuruma doğru itti. İklim değişikliği ve insan avcılığının bir araya gelmesi, özellikle pek çok yönden zarara uğrayan büyük hayvanlar için çok yıkıcı oldu. Aynı anda pek çok tehdide karşı etkili olabilecek bir hayatta kalma stratejisi bulmak çok zordur.
Elimizde daha fazla kanıt olmadan bu üç senaryonun hangisinin en doğru olduğuna karar vermek mümkün değil. Ancak elimizdeki veriler Homo sapiens bu aşağı yörelere gitmeseydi, bu bölgenin hala keseli aslanlara, diprotodonlara ve dev kangurulara ev sahipliği yapacağını gösteriyor.